Almış olduğum bir sipariş üzerine bir üniversiteye spektrometre üretiyorum. Bu üretmiş olduğum spektrometre ultraviyole UV'nin altında UVB'den yukarıya doğru çıkacak. Kızılötesi de SWIR dalga boyuna yakın bir tespitte bulunacak. Şimdi ben bu cihazı tasarlarken, bunun yazılımıyla uğraşırken ülkemizde yaşanan bir sorunu tespit ettim. Şimdi arkadaşlar şunu net olarak ifade edeyim. RGB renk kodunda RGB renk kodu bir spektral dalga boyunu temsil etmez. Bu net. Yani çünkü ara tonlar vardır. Sonsuz sayıda spektrum bulunabilir. Bu spektrum dalga boyları nedir? Mesela örnek vereyim, 400 nanometre. 400 nanometre bizim için aynı zamanda neyi ifade eder? Bizim için bir ışığın dalga boyu, nanometresi, aynı zamanda bir frekansı, bir foton barındırdığı bir foton enerji. Bu foton enerji bir yüzeye çarptığı zaman absorbans ve reflektans değerleriyle absorbe olunur ya da geri kalanını yansıtır. Bir de ısı radyasyonu vardır. Kelvin cinsinden ölçülür. Şimdi bu kadar 3 tane parametreyi barındıran dalga boyu, bu 3 parametrede bir doğrusallık, bir sabit içermesi beklenir. Fakat bunları tespit edebilmemiz için bir baskın dalga boyuna, yani bir fenomen dalga boyuna ihtiyaç duyarız. Bunun için ne yapılabilir? Bunun için bir bant geçirgen filtre, band pass filtre kullanabiliriz. Yani bir kalibrasyon tonuna ihtiyacımız vardır. Fakat bunu ben birçok spektrometrede görmedim. Böyle bir şey yok. Olmadığı için de muhtemelen o spektrometreler RGB üzerinden çalışıyor. RGB'de çok düşük spektral çözünürlükte size değer yansıtacaktır. Bundan dolayı birçok bilimsel hassas proje başarısız olacaktır. Çünkü düşünün, bir yapraktaki bize yansıyan NDVI bir görüntüleme yapmak istiyoruz ya da bir ölçüm yapmak istiyoruz. Ama oradaki bize yansımış olan değerler yakın değerler, net değerler olmayacaktır. Yakın değerler de birçok hastalığın tespitinde, bitkisel hastalığın tespitinde işi çıkmaza götürecektir. Bundan dolayı piyasadaki birçok spektrometreyi sorgulamanızı tavsiye ediyorum. Belki çözemediğiniz birçok sorunun cevabını bu spektrometrelerin doğrusallığını ve kararlılığını Sorgulayarak çözeceksiniz. Çünkü çok uzak değerler veriyor. Ben bunları şu anda tespit ettim. Kendi geliştirmiş olduğum yazılımda da daha geniş bir alanı kapsayacak şekilde, tüm renk uzaylarını içerecek şekilde sonuç elde etmeye çalışacağım. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.